Hizmetlerinizi daha güzel sunarsınız diye arz ediyorum. Ahmet Bey, Susurluk Sevdalar adına, Celal Komutanım, Susurluk Sevdalar adına hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Esas teşekkürü <laughs> siz hak ettiniz. Arkadaşlar, ben e, sınıflarımızı gezelim, bir görelim diyoruz yaptıklarımızı. Buyurun bayan arkadaşlar, e, okul arkadaşlarım hep beraber keselim kurdeleyi. Buyurun. Danoşları giysin, giysinler. Ayakkabıdan çıkar ne abi? Galoş var. Galoş var. İsteyen galoş, isteyen çorap var. Çorap serbest mi? Evet. Işte, Ay tatlılar. Bayanlar e kesin. Çekiyorum. eski halini de, e, tahmin edebiliyorum yani çocuk odasına geldi inanılmaz maşallah gerçekten Şaketine şifa olsun inşallah ya. Allah'ım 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 Evet. Allah'ım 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 Ay çok Ay güzel. Güzel. Yani şahane. Yani yani İstanbul'un en modern yerlerinde belki daha <laughs> güzelleri görmüştür Tabii ama sürük için yani bu muhteşem bir şey. bir şey. Çok. Güzel. Güzel. Çok güzel. Badan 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 şey oldu. Babanın sınıfları çok düşüntü. şey oldu. Çok şey Çok şey oldu. çok güzel, çok güzel. <gülüyor> <gülüyor> Ee, alayım Tamam. Gel hocam, gel. Kolay gel. evet. gelsin. hoş geldiniz, Buyurun. Ekip kuvvetli.

tabasında yazın olur. Çabuk halledeceğiz. Bir tane daha tane diyorlar. 8'e de şimdi çekiyor Demek sana git dediler ha. İsmail dedim de. <laughs> bir de. Annemizi götürüyor. Bakacak mı? Hadi bak da Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. I'm hurting them because Giremezsin benim çok şişman. Gel. Hem bunu, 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 kapak yapacağız. Kavuşma şeyi olduğu için kapak, kapak, kapak yap, kapak yapacağız bunu. Kavuşma, kavuşma anı. Ne Bakalım sen ne böyle elin elin kameraya sonra. Ben de susurlukluyum dersin Tamam mı? Benim Aferin, yani. Aferin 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 İyidir yaramaz bir şey yok Vesileyle böyle Dostları Görüyoruz Hocam hoş geldin senden Hoş Merhaba yine hoş geldiniz. Onu da görürüz şimdi. Şimdi onu da görürüz. Böyle tek tek yerleştireyim de daha sonra seyredenler biz de buradayım derler. Hangi kanal? CD, CD, yolları size birer tane. Beni tanıyamazlar çünkü ya fotoğraflarını çekmişimdir, ya düğünlerini çekmişimdir, ya okula giderken resimlerini çekmişimdir. Sucu tamam, fotoğraf evet. fotoğrafçı sucu. Evet. <laughs> Ya kardeşiyim ben. Evet. Abim Ay, dur, abi. Abi. Hoş geldin kardeş. Sen de hoş geldin. Sağ ol. Yani ben ben tanıtım yapmıyorum. Dolayısıyla siz yaparsanız tanıtımı. Daha gidiyor. iyi olur. Oturmak <laughs> Ayşe sindirgide benim kız sindirgide. mi? Evet. Görüştüler mi? E, bilemiyorum görüşüyorlar mı, görüşmüyorlar mı? Bundan sonra görüşürler. Ayşe orada eczacı. Ayşe. eczacı, evet, evet. Ben uğradım kendisinin yanına. Tamam. Güzel. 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 Dağın, e, bir, değilip rahat değilip rahat değilip hoş geldiniz. Afiyet olsun. Evet. Evet. Valla nedir o? Dışarıdan gelenleri böyle bir topluyorum yani. Kameraya topluyorum. Evet. Evet. Ondan sonra sen de hoş geldin. Ne yapayım? Bandır, bandırmada mısın hala? Ha. Oh,

Kültürel giriş burada öğreceğimiz abi. Bu arada bir her şeyleri. İbne ve ile ikisini göster. İhtiyacın da başka bir yerde kulladıkmış. Ne zaman? Chat'ten bırakalım. <laughs> evet, evet, bak bak <laughs> idi. 14 yaşında ben de gittim. Ve ya şimdi 64 yaşında. Efendim? Birinci Hüseyin'in torunuyum ben. Acı Hafız'ın... Hadi biz de çek bari. Bu bir buçuktan tamam. beri okuldayız. Akşamdan da... Ali Bey'le böyle bir... Söyledim ben Şey nereye kayboldu Nurettin? Kim? Nurettin Kuş. Şurada oturuyor arkanda. Vay Nurettin Kuş. Eroğlu vardı bir zamanlar. Evet. Hala de var. Hala var. Hala var ya. Var mı? Hala var Ramazan. Biz, biz şeyi devam ediyoruz. Yani. Babanın bir fotoğrafı var. Bir fotoğrafı, bir fotoğrafı var. Eski ili önünde. Sen o fotoğrafı Yoktur sizlere çok teşekkür ederim. <laughs> Arkadaşlarını da alırsanız böyle daha iyi olmaz mı? Gayet iyi olur tabii. Ama programı baştan yakalayamadık. Hiç yani. Yeni baştan <laughs> evet. başla, yeni başlıyor. Daha önce de Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ee, bugün okulumuz töreninde Almanya'daki Sumutlu kardeşlerimizin, bayanlarımızın eee her böyle civarındaki e, ve Türk e, annelerin, Türk kadınlarının kendi kültürümüzü yaşatma ve dayanışma derneği bizim Facebook'ta e, Sürmük e, yaptığımız e, ana sınıfları ve özel alt eğitim sınıflarının e, şeyini görerek, yardım kampanyamızı görerek ve yaptığımız işleri görerek dün bize bin euro hesabımıza para yatırmışlar. Biz de nereden <laughs> oldu? ondan sonra başkan da. Telefonlaştık, Kendisini bulduk. Bugün de buraya teşrif ettiler. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Hem derneklerine hem Almanya'daki başkanlarına bir hareket yaptık. Bizlere bu katkıyı sağladıkları için. Hem Alper Roma çok teşekkür ediyorum. <laughs> çok teşekkür hayır, ne kadar biliyorsunuz biz Türkler yardım severiz. Ondan önce de hep yardım ediyorduk böyle bir yerde birisinin ihtiyacı olduğunu duyunca hep aramızda para toplardı. Yardım etmeye çalışıyorduk. Ondan sonra derneğimizi oluyor. Evet. Senede mesela 25 bin euro giriyor ve çıkıyor. Hep Türkiye'ye gönderiyoruz yardım olarak. Ben de size bir küçük evet. evet. bir hediye getirdim. Derneğimizin kitapçığı her sene böyle bir kitapçı çıkartıyoruz. Ben de bunu size getirdim. Bu da bize okuyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet. Sayfamızdan da <laughs> bunu

e, masanızdakileri böyle Sana ben bu CD'leri size bir şekilde yollayacağım. Önce ben arkadaşım benim şey, gençlik arkadaşım. Sucu Ahmet'in oğlu Nurettin Sucu. <laughs> Sağ ol, teşekkür o ederim. <laughs> benim yengem, büyük amcam rahmetli hani parlak eşi, kızı Nagihan. Ayfer Hanım'ın eşi Volkan. Volkan değil mi? Volkan diyoruz, annesi Mülten Hanım. Mülten Hanım da şeydi, Ethem Işık, Ahmet Dili'nin... İyi, iyi, i̇yi tanırdık. Tanırsın, i̇yi tanırsınız onları. İyi tanırdık. Bu da benim eşim. Bir saniye. Yavaş yavaş diyorsunuz. Şey. Evet, sırayla alalım. Biz gördük, sizleri gördük. <laughs> Biz de çok mutlu olduk. İyi ki varsınız. Arkadaşımla ya ilk tanıştığımızda 14-15 yaşlardı, böyleydi. Bu yaşlanmayacak ya. yaşlanınca öbür tarafta bekliyorlar, ne bir işler ocağıdır. Evet, evet, evet. Bu cd'leri size veririz daha sonra birbirinizi böyle bir tanısanız hiç olmazsa bir hatıra olarak kalır. Evet. 40 sene sonra bulmuşuz. Öyle ya 40 sene. Aynı sınıf Evet. Ya burada da böyle oldu. Bunu sadece bir şey. <laughs> Merhaba <laughs> <C> yargı <laughs> Celal. <gülüyor> ya Celal seni iyi tanıyorum da yine de <laughs> Aa sen işmisen, Foto fotoğrafçısısın. E aynı. Sen <laughs> tamam. Cep şey, bir ara. Aynen, fotoğrafçısıydı. Sucu. Fotoğrafçı SUCU Ha sucu tamam, sucu. <laughs> Ay, Biliyor musunuz aynı. Değişmemiş mi? <laughs> yok yok. <gülüyor> ben de ben de. Evet. <laughs> Görüşmek üzere. <laughs> evet, nasılsın iyi İyi iyi. Sen ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? <laughs> ha, işin, işin, işin. Hiç uğramaz oldun ya. Gel, gel. gel bekleriz ya abla. E, i̇nşallah, inşallah. Canan'la görüşürüz. Ha. E, hangisinden? Eylül. Almanya. Sütçü var ya sütçü. Ha, sütçü. Sütçü Kişiköy'de. <laughs> <köşelerle. gülüyor> Doğru, köşelerle. <laughs> Doğru. Çok garip kaldın burada. He? yok havuzda doğru alayım seni de şöyle arkanda havuz keyfi yapıyor hocam deriz. <laughs> yani bekliyorum. Ee, <laughs> ama <Sormama> şimdi geldi. <laughs> Canı hiç var merhaba. sen nasılsın? Evet, nasılsın? <laughs> aa, <etti>. e, <laughs> ben dün geldim. Yani etkinlik için dün geldi ama oy <laughs> <O, yiyizseyle, gülüyor>

ya doktorum bütün sevdaları aşağı yukarı kaydettim. Evet, evet. Şimdi sizi görmemiştim. Evet. Nisan <laughs> Nisan'ım Nisa şimdi şimdi birisiyle kavuşuyordu Nisan'ım. <laughs> Hüseyin zaten hep bildiğin gibi. Hep çekiyor. <laughs>